Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Avrupa'nın lokomotifi Almanya hakkında ilginç ve gerçek bilgileri derledik. Hazırsanız başlıyoruz. Ülkede yaşayanların ekonomik ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamayı, devletin gözetiminde güven altına almayı amaç edinmiş sosyal hizmetler, sosyal yardımlar ve sosyal sigortalardan oluşan sistem olan sosyal güvenlik sistemi ilk olarak Almanya'da ortaya atılmış ve uygulanmıştır. Almanya, gelişmiş ülke statüsündedir ve yüksek yaşam kalitesine sahiptir. Almanya, Avrupa'nın en büyük, dünyanın da dördüncü büyük ekonomisidir. Ülkenin yıllık toplam geliri yaklaşık 4 trilyon dolardır. Gelirlerine göre sıralanmış dünyanın en büyük 500 şirketini gösteren Fortune Global 500 sıralamasında Almanya'dan 32 şirket bulunmaktadır. Ekonomide altın çağını yaşayan Almanya her yıl milyarlarca dolar ticaret fazlası vermektedir. 2018'de 294 milyar euro cari fazlayla birinci olmuştur. Frankfurt önemli bir finans merkezidir ve Avrupa Merkez Bankası'na ev sahipliği yapar. Almanya, Dünya Ekonomik Forumu'nun 2018 Küresel Rekabet Edebilirlik raporunda 100 üzerinden 87.5'lik skorla dünyanın en yenilikçi ekonomisine sahip olmayı başaran ülkedir. Made in Germany, dünyanın en güvenilir ibaresi seçilmiştir. Stockholm Uluslararası Barış Araştırma Enstitüsü'nün verilerine göre Almanya, askeri harcamalara en çok bütçe ayıran 8. ülkedir. Almanya yılda yaklaşık 50 milyar dolar askeri harcama yapmaktadır. Almanya'nın dünyaya açılan kapısı da denilen Hamburg, Avrupa'nın en büyük ikinci limanı olup dünyada da 9. sıradadır. Hamburg, ülkenin en büyük sanayi kentidir. Özellikle kimya, makine ve gemi inşaatı gibi çoğu sektörde dünyada ilk sıralarda yer alır. Almanya, Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en çok yatırımı olan ikinci ülkedir. Ayrıca dünyanın en büyük 3. ihracatçısı ve ithalatçısı olan 5. en büyük satın alma gücüne sahip ülkesidir. Almanya en az çalışma saatine sahip ülkelerdendir. Almanlar yılda 1356 saat çalışmaktadır. Türkler Almanlardan yılda 500 saat daha fazla çalışıyor. Almanya genç işsizliği konusunda Avrupa'nın en iyisi durumundadır. Ayrıca benzer büyüklükteki ekonomiler içerisinde en düşük işsizlik oranı olan ülkelerden de bir tanesidir. Almanya'nın nüfus artışı hızı oldukça düşüktür. Bundan dolayı da genç nüfus hızla azalmaktadır. Ancak bunun yaratacağı iş gücü sorunlarını kadın istihdamı ve göçmen işçilerle kolaylıkla çözüyorlar. Yapılan araştırmada Almanya'nın ekonomik düzeninin devamı ve iş gücü açığının karşılanması için her yıl Avrupa Birliği dışından 150 bin işçi alması gerektiği ortaya çıkmıştır. Gerçekte Almanya'ya giren işçi sayısı ise bu sayının yarısı bile değil. 2017 yılında sadece 38 bin işçi ülkeye yerleşmiş.
Almanya Merkez Bankası 2. Dünya Savaşı'ndan beridir olası bir Sovyet-Rus işgaline karşı altın rezervinin %70'ini Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'da saklamıştır. Günümüzde de Almanya'nın sahip olduğu altınlar hala Amerika ve Fransa merkez bankalarındadır. Altın rezervinin değeri ise 200 milyar euro olduğu iddia ediliyor. Dünyada Amerika'dan sonra en büyük altın rezervine sahip ülke Almanya'dır. Almanya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan dolayı tazminat borcu 269 milyar marktı. Bu 96 bin ton altına eşdeğerdi. Savaşın mağlubu olan Almanya'nın borcunun önemli bir kısmı İngiltere ve Fransa'da neden olduğu tahribatın tazminatıydı. Almanya, 1. Dünya Savaşı'ndan yükümlü olduğu borçlarının son kalan kısmını 3 Ekim 2010 tarihinde ödeyerek hesabı kapatabildi. Almanya, İsrail'e de 3,5 milyar mark tazminat ödemiştir. Ayrıca Sovyet esirler içinde Ruslara tazminat ödemeyi kabul etmiştir. Yunanistan ise 2. Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Yunanistan'ı işgal edip ağır tahribat vermesi ve yüz binlerce Yunan'ı katletmesi nedeniyle Almanya'dan 300 milyar euro tazminat talep ediyor. Bu, Yunanistan'daki ekonomik darboğazı tarihe gömecek bir rakam. Almanya ise 1960'da 115 milyon Alman marka ödeme yapıldığını belirterek bu talebi reddediyor. Polonya ise Nazi işgali için 850 milyar euroluk tazminat talep etmeye hazırlanıyor. Almanya, dünyanın gelişmesi için Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en çok bağışta bulunan ikinci ülkedir. Almanya güçlü ekonomisinden onlarca küresel marka yaratmıştır. Bunlardan en bilinenleri ise Audi, BMW, Mercedes, Opel, Volkswagen, Porsche, Smart, Neoplan, Setra, Dodge, MAN, Continental, Bosch, Siemens, Braun, Fakir, AEG, Zeiss, Adidas, Puma, Hugo Boss, Blendax, Schwarzkopf, Wella, Fa, Nivea, Parodontax, Pril, Persil, Vernel, Perwoll, Knorr, Dr. Oetker, Tchibo, Jacobs, Haribo, Rama, Milupa, Aptamil, Faber-Castell, Rotring, Metro, Bayer ve Avira'dır. Almanya, rüzgar türbinleri ve güneş enerjisi teknolojisi alanında bir numaralı üreticidir. Almanya, dünyanın en büyük dördüncü otomobil üreticisidir. Sadece 2018 yılında 5,5 milyon motorlu araç satmışlardır. 2030 yılından itibaren benzinli otomobil üretimini sonlandıracağını resmen ilan ederek bu alanda karar alan ikinci ülke olmuştur. Alman otomotiv devlerinden Volkswagen, 2015 yılından beridir dünyanın en çok satan otomobil firması unvanını elinde tutuyor. Volkswagen, 2. Dünya Savaşı sırasında hiçbir zaman sivillere ulaşamadı. Sadece ordu tarafından kullanıldı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Almanya'yı doğalgaz bağımlılığı nedeniyle Rusya'nın tutsağı olarak nitelendirmiştir. Alman BASF firması dünyanın en büyük kimyasal şirketidir ve 80 ülkede 116 bin çalışanı istihdam etmektedir. Almanya birçok bilim ve teknoloji alanında lider durumda olarak kabul edilmiştir. 2025'e kadar sadece yapay zeka çalışmaları için 100 kişilik profesör kadrosu ve 3 milyar euroluk ek kaynak ayrıldı. Özel sektörün desteğiyle bütçenin iki katına çıkma olasılığı yüksek. Almanya en güçlü basın sektörüne sahip ülkelerden biri olarak kabul edilmektedir. Özellikle alt sektörü olan dergicilikte söz sahibidir. Alman mağaza zinciri KaDeWe'nin Berlin'deki 60 bin metrekarelik mağazası Avrupa'nın ikinci büyük alışveriş merkezidir. Münih'in kuzeyinde bulunan Weihenstephaner Bira Fabrikası 1040'tan beridir faaliyet gösteriyor ve onu dünyanın en eski bira fabrikası yapıyor. Alman havayolu şirketi Lufthansa, uluslararası yolcu taşımacılığı açısından dünyanın en büyük ikinci havayolu firmasıdır ve 700 uçaklık filo büyüklüğü bakımından da Avrupa'nın en büyüğüdür. Almanya'da kadınlarla erkekler arasındaki gelir eşitsizliği %21 oranında. 18 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde gelir eşitsizliğine dikkat çekmek için birçok yerde kadınlara %21 indirim uygulanır. Nazi Joseph Goebbels, Adolf Hitler'in en yakın arkadaşlarından biri ve en sadık yandaşıydı. Kendisi coşkulu ve enerjik hitabet yeteneği, sert antisemitik görüşleri ve kitlesel propagandanın büyük yalan olarak bilinen tekniğini kullanmadaki ustalığıyla Nazi Almanyası'nın propaganda bakanlığını yapmıştı. Joseph Goebbels'in karısının torunları günümüzde Almanya'nın en zengin aileleri arasındadır. Amerikalı istihbarat yetkilileri tarafından hazırlanan rapora göre Alman lider Adolf Hitler, kristal metamfetamin de dahil olmak üzere 74 farklı türde ilaç kullanmaktaydı. Einstein, 1939'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Franklin Roosevelt'e bir mektup yazarak Nazilerin nükleer silahlar geliştirebileceği uyarısında bulundu. Bu mektup Amerika Birleşik Devletleri'nin atom bombasını yapmasında önemli rol oynadı. Kaiserslautern'in yakınlarındaki Ramstein Havaalanı Amerikan ordusunun kendi toprakları dışındaki en büyük askeri üssüdür. Almanya'da Amerika Birleşik Devletleri tarafından konuşlandırılmış 350 nükleer başlık bulunmaktadır. Almanya, Cemal Kaşıkçı cinayeti sonrası Suudi Arabistan'a silah satışını durdurmuştur. BBC World Country Rating Pool araştırmalarına göre her yıl dünyanın en olumlu bakılan ülkesi Almanya seçilmiştir. Fakat Almanya geçen yıl zirveyi Kanada'ya kaptırmıştır. Almanya'da patent ve telif hakları oldukça katı uygulanmaktadır. Yani Almanlar telif konusunda oldukça hassaslar. Basit bir örnek vermek gerekirse YouTube'un en popüler 1000 videosunun %60'ı Almanya'da telif hakları nedeniyle erişime engellenmiştir.
Ayrıca torrent de etkin şekilde engellenmiştir. Buna rağmen torrentten veri indirenler yüklü para cezasıyla cezalandırılıyorlar. Almanlar için belge muhafaza etmek çok önemlidir. Dijitalleşmeye karşın Almanya'da henüz dosyalar ofis raflarından kalkmadı. Ofislerde hala tasnif edilip dosyalanmayı bekleyen çok sayıda belge mevcut. Bu arada bürokrasi ve dosyalamada Alman buluşudur. Galiba biraz da bu yüzden dosyalamadan vazgeçemiyorlar. Pek çok müzik tutkunu The Beatles'ın temellerinin 1960'ların başında Hamburg'un genel evleriyle ünlü semti Reeperbahn'da atıldığını bilir. Grup ilk yıllarını burada gözlerden uzak bir şekilde geçirdi ve yıkanmak için de bitişikteki tuvaletteki soğuk suları kullanmak zorunda kaldı. Ta ki sonunda biri hariç hepsi sınır dışı edilene kadar. George Harrison yani sessiz Beatle reşit olmadığı için sınır dışı edilirken Paul McCartney ve ilk davulcuları Pete Best bir prezervatif yaktıkları için kundakçılık suçlamalarından sınır dışı edilmişti. Michael Jackson'ın oğlunu otel penceresinden sarkıttığı anlar dünya gündemini bayağı meşgul etmişti. Konumuz Michael Jackson değil ama otele kısaca değinelim. Otel, Berlin'deki Otel Adlon'dur. Otel Adlon 1907'de açılmış fakat 2. Dünya Savaşı'nda ağır hasar almıştır. 1997'de ise günümüz mimarisine de uygun şekilde restore edilmiştir. Avrupa'nın en meşhur otellerindendir. Otelin konu olduğu birçok roman, dizi, film ve belgesel mevcuttur ve birçok dünyaca ünlü sima bu otelde konaklamıştır.
I take pride in the words, "Ich bin ein Berliner."
John Kennedy, 1963 yılındaki Batı Almanya ziyaretinde Amerika'nın Almanya'ya desteğini belirtmek için "Ich bin Berliner" sözüyle ben Berlin vatandaşıyım cümlesi yerine Berlin'de reçelli çörek olarak bilinen Berliner'e vurgu yaparak "Ich bin ein Berliner" yani ben bir reçelli çöreğim anlamına gelecek gülünç bir hata yapmış ve bu söz sonraları alay konusu olmuştur.
I take pride in the words, "Ich bin ein Berliner."
Almanya kanunlarına göre yastık pasif silah olarak adlandırılmakta ve şiddet aleti olarak tanınmaktadır. Dünya ünlü oyuncak şirketi olan Mattel, 2009 yılında Barbie'nin 50. yılını Angela Merkel Barbie modeli üreterek kutladı. Çin daması sanılanın aksine Çin'de değil Almanya'da icat edilmiştir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ülkelerle ilgili en ilginç ve gerçek bilgiler için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.